Bugün Mülk Suresinin ilk dört ayeti üzerine düşünelim. Bu ayetler, insanın varlık sahnesine neden çıkarıldığını, niçin yaşadığını ve aslında neyin imtihan edildiğini anlatır. Allah buyuruyor: Mübarektir onun eliyle hükümranlık olan. O, her şeye gücü yetendir. O ki, hanginizin amelce daha güzel olduğunu denemek için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Bu söz, insana yöneltilmiş en derin farkındalık çağrısıdır. Birinci mülk kimin? İmtihanın ön sözü. Sure, daha ilk kelimesiyle egoyu sarsar, mülk. Yani egemenlik, hükümranlık, sahiplik. Biz benim dediklerimizin hiçbiri aslında bizim değil. Ne bedenimiz, ne zamanımız, ne de hayatımız. Gerçek mülk yalnızca O'nundur. İlk ayet, gücün kaynağını belirlerken, ikinci ayet bu gücün amacını açıklar. Hanginizin amelce daha güzel olduğunu denemek. Yani hayat bir güç gösterisi değil, bir ahlaki sınavdır. Bu sınavda ölüm son değil, asıl başlangıçtır. Hayat ise imtihanın sahnesi, bize emanet edilen süredir. İkinci ölümün önce gelmesi. Neden ölüm ve hayat? Ayet, sıra dışı bir şekilde ölümü önce zikreder. Neden? Çünkü ölüm başlangıcımızdır. Biz yokluktan, yani bir nevi ölüm halinden, varlığa, hayata getirildik. Bakara yirmi sekizinci ayet bunu şöyle açıklar. Siz ölüydünüz, sizi diriltti. Sonra öldürecek, sonra yeniden diriltecektir. Bu aynı zamanda bir bilinç metaforudur. Ölüm, cehalet ve gaflet halidir. Hayat ise uyanmak, hakikati fark etmektir. Bu ayet, ölmeden önce dirilenlere seslenir. Yani daha dünyadayken gaflet uykusundan uyanabilenlere. Üçüncü ölçü, nicelik değil, nitelik. Allah, hanginizin en çok amel işlediğini değil, hanginizin amelce en güzel olduğunu görmek istiyor. Bu çok önemli bir farktır. Kur'an'a göre Allah, sayılara değil, niteliğe bakar. Çok ibadet değil, bilinçle yapılan ibadet. Çok söz değil, tutarlı ve hakikate uygun söz. Çok iş değil, ihlasla yapılan ve fayda üreten iş. Yani mesele yapmak değil, nasıl yaptığın. Yaşamak değil, hayata ne anlam kattığın. Gerçek imtihan, ihsanla yani güzellikle yaşamaktır. Dördüncü kozmik tutarlılık ahlaki tutarlılığa davet. Ayetler devam eder. O, yedi göğü birbiriyle uyum içinde yaratmıştır. Rahman'ın yaratışında bir tutarsızlık göremezsin. Bu sadece evrenin düzenini değil, insanın iç dünyasını da yansıtır. Kur'an adeta şöyle der. Yukarıya bak, gökyüzünde hiçbir çatlak yok. Peki senin iç dünyanda, niyetinde, ahlakında var mı? Evrende kusur yok. Asıl çatlak, insanın kalbindeki kibir ve şükürsüzlükte oluşuyor. Kozmik düzen bize ayna tutuyor. Evrende nasıl bir uyum varsa, insanda da öyle bir ahlaki tutarlılık olmalı. Sonuç, hayatı emanet bilmek. Hayatın anlamı, ölümü hatırlamakla başlar. Çünkü ölümü unutan, mülkü kendine sanır ve gafilce yaşar. Ama ölümü fark, hayatın geçici bir emanet olduğunu bilir. Ve o zaman şu ayet yankılanır içinde. Hanginizin amelce daha güzel olduğunu görmek için ölümü ve hayatı yarattı. Bu ayet bize tek bir soruyu fısıldar. Ben sadece ölmeyi mi bekliyorum? Yoksa hakiki bir anlam ve sorumluluk bilinciyle mi yaşıyorum?